Merhaba. Bugün e, eski arkadaşlarımla beraberim. Çünkü artık hastam demiyorum, arkadaşlarım onlar benim. Ziyaretime gelmişler e, eşiyle birlikte. E, kendisi Meryem, Meryem Kazak. E, işin hastalık kısmına bakarsak artık hasta değil ama dört yıl öncesindeki hastalıkla ilgili süreçleri kendisinden dinleyeceğiz. Daha sonra da günümüze kadar olan ki süreci dinleyeceğiz.
Tabii ki.
Hoş geldin Meryem, nasılsın?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Cüneyt Hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizi gördüm, çok daha iyi oldum. Hani böyle gurbette insan hemşerilerini görür ya, öyle hissediyorum şu anda, iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Evet, çok sağ olun. Siz de iyi ki varsınız hocam.
<laughs> Meryem bir anlat, dört yıl önceden bir başla, sıkıntı neydi?
dört yıl önce sizin yanınıza geldiğim zaman yüz yirmi kiloyla açlık şekerim dört yüz, üç yüz elli, dört yüzlerde, H G B'm, pardon, hemoglobin A bir C on sekizlere kadar gören bir insandım günde.
Hemoglobin A bir C. on sekiz. Rekor kırmışsın <laughs> ne diyeyim.
<laughs> Evet. Keton pozitif, bunu bile görmüşlüğüm vardı.
O, şeker komasına girmişsin artık.
Yani uyanıktım ama nedense onu kurtardım şans eseri. Ee, yüz yirmi kiloyla yanınıza geldim. Bu gastrit bypass'ı sizinle birlikte yaptık. Ameliyat sonrası şu anda çok çok iyiyim. Şeker hastalığım bitti, tansiyon yüksekliği vardı, o bitti.
Tansiyon için ilaç kullanıyor muydun ben?
Tabii kullanıyordum. Hatta, e, ritim bozukluğu vardı. Ameliyatın ertesi gününden sonra ritim bozukluğu ilacı tamamıyla gitti. Birkaç gün boyunca şeker insülini ver, almıştım o dönem. Ondan sonra tamamıyla insülinimde, tansiyon haplarımda, e, ritim bozukluğu ilaçlarımda hepsi hayatımdan çıktı.
Şu anda şeker için, tansiyon için kullanmıyorsun.
Hiçbir şey kullanmıyorum. Hiçbir şey kullanmıyorum. Ritim bozukluğu için. O gün hastaneden çıktıktan sonra bütün ilaçlar benim hayatımdan çıktı, bitti.
E, dört yıl geçti. Kilo ne oldu bu sırada?
Kilo, e, ilk başlarda çok hızlı bir şekilde verdim. Sonrasında yavaş yavaş ilk iki yıla kadar hızlı böyle bu şekilde devam etti. İki yıldan sonra çok az, birkaç kilo ver, verdim. Sonrasında durdu hocam. E, yaklaşık iki, iki buçuk yıldır kilo vermiyorum, almıyorum. Böyle ufak tefek bir verdiğim, iki verdiğim oluyor. Onu tekrar alıyorum. O bir iki kiloyu verip bir iki kiloyu alıyorum. Tabii dikkat ediyorum da.
Şu anda güncel kilon ne kadar?
Şu anda güncel kilom seksen üç.
seksen seksen üç o civarlarda oynuyorsun.
Evet, o civarlarda oynuyorum.
Yani kırk kilo vermişsin, bir iki kilo almışsın o civarlarda.
Oynuyorum. Evet, bir iki kilo.
Peki etkisi oldu.
Pandeminin etkisi oldu aslında.
Şimdi e, en sık gördüğümüz problemlerden birisi ameliyattan sonra kilo alımları.
Evet.
E, bunları nasıl kontrol ettin onu sana sormak istiyorum. Yani yeniden kilo almamayı nasıl başardın?
Yeniden kilo almamayı, e, yeme oranımı her zaman belli bir ölçüde tuttum. Abartmadım. Zaten istesem dahi abartamıyorum yiyeceğimi. E, Şey, eee, ekmek, unlu gıdalardan çok çok yakın değilim. Çok çok uzak da değilim ama onu yediğim zaman, eee, başka şekilde kontrol ediyorum. Protein ağırlıklı beslenmeye çalışıyorum kas oranlarımı, kasımı kaybetmemek için. Eee, onun dışında yaptığım çok da bir şey yok. Eee, pilates yapıyorum. Pilatesime devam ediyorum. O bana çok fayda, çok s eee, incelmeme daha çok kaslarımı sıklaştırmama sebep eee, yardımcı oldu. Bu şekilde.
Üstelik de yemek kültürünün çok geliştiği bir şehirden geliyorsun.
Çok. Aynen, aynen.
Gaziantep'tesiniz. Yani Gaziantep'te bunu yapmak daha da zor herhalde.
Gaziantep'te yaşıyorum. Çok zor. Kendim de Mardinliyim.
Çok daha zor.
Benim mutfağım da çok çok geniş.
Evet. Çok güçlü.
Gaziantep'te çok aşırı yiyecek olayı.
Ama buna rağmen disiplini bırakmıyorum.
Aynen, disipline devam ediyorum. Çok sıkı değil, yani bunu yapmaya karar verecek olan insanlar tamam hayatı tamamıyla hayatımdan yemek gidecek diye bir şey yok.
Hı hı.
Yiyorum ama sağlıklı beslenmem gerekeni vücudum zaten artık mecburen onu yapıyorum. Fazlasını yiyemem.
Fazlasına gerek yok zaten.
Son lokmada asla o lokmayı alamam. Çok özür dilerim. Alırsam gerçekten istifraya gidebiliyorum. Evet.
Geç dönemde kilo alımı dışında bir diğer problem de vitamin ve mineral eksiklikleri. dört yıl içerisinde sende de mutlaka bunlar olmuştur.
Evet.
Ee, en son sonuçlara baktığımızda da belki bazı enzim şeylerde, vitaminlerde eksiklikler olabilir ama bunları tamamlamak için ne yapmak lazım Meryem? Ya da sen bunu nasıl başardın?
Eee, ben, eee, bunu başarmak için vitaminler aldım. Vitamin desteklerimi hatta kendim yapamadığım zamanlarda bana eşimin çok bana büyük desteği vardır. Çok ona şimdiden teşekkür ediyorum. Her zaman bunu söylüyorum.
Sağ olsun.
Eee, ameliyatın ilk dönemlerinde de o o o çok önemliymiş. Ameliyatın ilk dönemlerinde almam gereken proteinler, eee, vitaminler, eee, sıvı vardı hocam içiyorduk.
Evet, vitamin.
Eee, şey, ııı, s kaslarımı kaybetmemek için.
Supradyn. Protein tozları çok, evet.
Protein tozu, evet, evet, protein tozunu ben kendim evet kaçmaya çalışıyordum çünkü mide o kadar küçükken alamıyordum. Eşim bir bebeğin peşinden koşar gibi peşimden koşup bana işte bir evdekilerin, evden birinin muhakkak desteği çok çok önemli. Bu ilk altı aylık süreçte, eee, destek olursa gerçekten hasta çok rahat bir şekilde atlatabiliyor. Daha sonrasında da tabii işte demir vitamini, eee, B on iki vitamini, demir vitamini ağız yoluyla çok fazla emilim olmadığı için bunu enjeksiyonla, damar yoluyla alıyorum. B vitamini de zaten, eee, iğneyle yapılıyor.
Yine yapılıyor.
Onun dışında bu şekilde çok iyi gidiyor.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Eşinin de ellerine sağlık diyeyim. Burada altını çizersek dört tane önemli nokta var bence uzun dönemde başarıda. Bunlardan bir tanesi yemenin kontrol altına alınması.
Evet.
Zihinsel olarak bu çok önemli. Gerekli olan vitaminlerin ve gerekiyorsa proteinlerin alınması çok önemli.
Evet.
Üçüncüsü mutlaka spor, egzersiz, pilates.
Evet.
Dördüncüsü aileden, çevreden destek. Bu dördünü yan yana getirdiğiniz zaman ancak uzun vadede başarıyı elde edebiliyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, şeker hastalığımı bana uyandırmamanız gerektiğini söylemiştiniz. Onun için ona çok dikkat ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz. Tekrar ayağınıza sağlık.
İyi ki doktorumsunuz.
Sizleri gördüm. <laughs> Sağ olasın.
İyi ki sizinle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.